Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tas 23 kariyerine devam ediyoruz arkadaşlar. Transfer sezonu kapandı. Fred'i alamadık. İnşallah gelecek sezon alacağız. Bir dakika olacak maçlarımız ama çok maç yapacağız ve ilk maç Giresunspor Fenerbahçe maçı. Başarılar Fenerbahçe. Hadi bakalım. Maç başlıyor işte, ilk 11'ler. Fenerbahçe'nin ilk 11'i. Giresunspor'un ilk 11'ini görmedik. <laughs> Şimdi Batshuayi. Batshuayi savunma arkasında Mişi, Batshuayi ve kaleci. Dur, kalecinin adı ne? Kalecinin adına bakacağız. Kaleci Onurcan. İrfan Can. Yaptı ortayı. Beka içeri çevirdi ama çok kötü çevirdi. Beka. Ha, savunmadan sekmiş. İrfan Can. Yaptı ortayı. Kaleci elinden kaçırdı ama. Djiku. Osayi. Zayç. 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 Zayç vuramadı. Osayi. Zayç hadi. Sengor. Becao. Becao. Yerden Onurcan. 30. dakikada. Daha hiçbir şey oynamadık ama. Osayi. Ama şimdi Osayi. Birazar. Sengor. Becao. Batshuayi. Osayi. Şimdi Dzeko ama Dzeko Costa'nın. Dzeko oraya gidelim. Dzeko gol! Evet. Dzeko. Savunmanın hatasını affetmiyor Edin Dzeko. Fenerbahçe kendi evinde 1-0 önde derken Dzeko, Dzeko kaleci Onurcan uzaklaştırdı. Artı 4 geldi. Şimdi Osayi Samuel. Dzeko indiremedi Edin Dzeko. Şimdi Djiku. Djiku uzaktan, Onurcan çizgide. Djiku mükemmel vurdu ama Onurcan. Ferdi. Ferdi mükemmel müdahale. Oha, Serdar çık. Kingir. Hadi bakalım. Batshuayi. Dzeko. Zayç. Dzeko. İsmail dışarıya. İsmail yüksek gole yaklaştığımız an.
Joshua King. İndiremedi. Şimdi King. Joshua King. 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 Cepheden King dışarıya. İrfan Can. Edin Dzeko. King'in Batshuayi'nin koşuyor ama geçmedi. Kırınç. Maduro. Kaybetti bu şimdi Dzeko. Bıraktı Edin Dzeko, mükemmel pas. Edin Dzeko savunma arkasında. Edin Dzeko gol! Edin Dzeko'nun golü, 2-0 öndeyiz. Bir dakika. Devam ediyoruz. En son Dzeko'nun attığı iki gol öndeydi. Burada. Edin Dzeko.
Kendini gösterdi.
Batshuayi dışarıya.
Bir karambol.
Arkadaşlar bu arada maçlar bir dakika.
Pozisyonu tekrar izliyoruz değerli izleyiciler. Maçta temponun düştüğü anlar. Top çeviriyorlar ama zaman gittikçe azaldı.
İsmail Yüksek.
Edin Dzeko.
Edin Dzeko. İrfan Can. İrfan Can. İrfan Can. Bıraktı Edin Dzeko. Hadi Dzeko.
Müthiş bir hamle.
Dzeko. Dzeko.
Artık uzatma dakikaları başladı. Oyuncular yorgunluktan ölecek artık. Beni değiştirin diyor kenara.
Osayi yanlış kullanıldı taç. Kuvas.
Maç bitti.
Ve maç bitti.
Kaptan tribünlerden alkış aldı.
Edin Dzeko. Maçın adamı. Galatasaray Fenerbahçe derbisi. Yorgun çıkıyoruz.
Kadrolar ekrana yansıyor. İşte ilk 11'ler.
Kadro böyle.
Takımların kadroları geliyor ekrana. İşte ilk 11'ler. Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor.
Edin Dzeko. Emin. Zaniolo. Hadi be.
Ama yakın sert bir gol! Pozisyonu
Gol böyle oldu. Gol izliyoruz. Hadi be.
mücadelenin ilk golü geldi değerli izleyiciler.
Batshuayi. Mihazayç. Batshuayi. İsmail taşıdı.
Yerinde bir müdahale son anda izin vermiyor.
Kazımcan. Emin.
It's so great to be a part of this and it's so exciting.
Hadi Becao. Torreira.
Tekrar kazandı.
Adekugbe ama Djiku.
Kaptı topu.
Djiku. Edin Dzeko. Dzeko ama Abdülkerim.
Çok kritik bir müdahale geldi.
Şimdi Dzeko.
Şut için gol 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 attı.
Dzeko gol!
Geriden geldiler.
Edin Dzeko. Gol izliyoruz. Bakalım bu mükemmel gol nasıl atmışız. Abdülkerim'in çok büyük hatası. Edin Dzeko faturayı kesiyor.
Eşitlik geliyor maça. Heyecan geliyor.
Batshuayi. Batshuayi.
Rakibinin peşinde.
Batshuayi. Kaleci Muslera.
Kaleci gole dur diyor. Pres var. Sürüyor topu, önünde boş alan var.
Adekugbe. Djiku. Djiku uzaktan Muslera.
Harika bir kurtarış.
Edin Dzeko.
Edin Dzeko. Nihat
Gonzalez.
Bir dakika.
Yatarak bir müdahale.
Taç bizim. Osayi. Dzeko. Dzeko. Döndü Mehmet Edin Dzeko. Oliveira. İlk el bitti. Oyuncu değişikliği yapacak. Emre Mor giriyor. Serdar Aziz çıkıyor. Joshua King giriyor. İsmail çıkıyor. Zayt şurada. Sen de şurada. Mert Hakan Yandaş giriyor. Hatta Mert Hakan girmiyor. Lincoln giriyor. Batshuayi çıkıyor. Çıkamıyor. İki değişiklik yaptık. Özünü söylediği için de özür dilerim. Ya bu basmıyor ya. Heh. King. Joshua King. Edin Dzeko. Dzeko top taca çıktı Edin Dzeko. Ne yaptın Dzeko? Taca çıktı top Dzeko. Becao. Batshuayi. Oha, hakeme çarptı top. Oha, ne oldu lan? Orada ne oldu? Oha. Şimdi Edin Dzeko. Dzeko ama kan. Dzeko ama. Hocam ne var? Hadi İrfan. Emin ama İrfan.
Altay. Hadi Kukbe. Direkt. İşte bu. Şans bizim yanımızda. İşte bu. Hayır. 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 İşte bu. Savunma. Ay be ya. Altay. Aferin sana oğlum. Orta Kaan Ayhan. Bir şey yapamıyorum. Emin. Emin. Bu ayam. Arkadaşlar görüşürüz. Ayağımı unutmayın. Bay bay.